Dünyanın pandemi nedeniyle evine kapandığı şu günlerde insanlar gözlerini kitap, film ve oyunlara dikmiş durumda. Özellikle oyun platformları %100'lük oyuncu sayısı artışını çoktan geçti. Peki milyonların oynadığı bu oyunların yapımı için ne kadar para harcanıyor biliyor muydunuz? İşte bu listede en pahalı 10 oyunu derledik. Öyleyse listemize geçelim. Listeye 100 milyon dolarla giriş yapıyoruz. Fakat listenin bu sırasını epey oyun işgal etmiş durumda. Red Dead Redemption, Battlefield 4, yeni nesil Tomb Raider, Disney Infinity gibi oyunlar 100 milyon dolara çıkan bütçesiyle kendinden söz ettirmişti. Özellikle 2019 yılında çıkan Rockstar Games etiketli Red Dead Redemption anlattığı uzun soluklu hikaye, gerçekçi yapı ve oyun mekanikleriyle oynayanlar için yüzlerce saatlik bir maraton oluşturdu. Her köşesi özenle tasarlanmış bu oyunun 100 milyon dolara çıkan bütçesi gayet anlaşılabilir. 9. sıra yine bir Rockstar Games oyununa ev sahipliği yapıyor. Yıllardır açık harita mantığına yön vermiş GTA serisinin 29 Nisan 2008'de çıkardığı 4. oyunu GTA serisine yeni bir soluk getirmiş ve bunu yaparken de çıktığı dönemde 100 milyon doları aşan bütçesiyle gelecekte oyun piyasasının ne gibi bütçelere çıkan oyunlar yapacağını kanıtlamıştı. 8. sırada Max Payne 3 var ve bu oyunun yapımcısının yine Rockstar Games olması şaşırtıcı değil. Dedektif Max Payne'in hikayesi 2001 yılında başlamış, ikinci oyun 2002 yılında duyurulup 2003 yılında piyasaya sürülmüştü. Üçüncü oyun fazlaca dillendirilip beklense de bundan tam 9 yıl sonra gelecekti ve 2012 yılının Mayıs ayında çıkacaktı. Konu da tam olarak Dedektif Max Payne'in aradan geçen 9 yılına odaklanacak ve bu yapısıyla karakteri özleyenler için sıcak bir kucaklama olacaktı. Max Payne 3'ün bütçesi ise tam olarak 105 milyon dolardı. 7. sıra sinema filmlerine dahi konu olmuş bir karakter olan Lara Croft'un hikayesinin anlatıldığı Shadow of the Tomb Raider'dan başkası değil. 2018 yılında çıkmış bu oyunun bütçesi 110 milyon dolardı ve yeni nesil 2 Tomb Raider oyunundan daha pahalıya mal olmuştu. Square Enix tarafından yaratılan bu oyun, gizlilik ve tarihi temasıyla bu türün sevenlerince tekrar tekrar oynanacak cinsten ve yeni nesil 3 Tomb Raider oyunu mekanik olarak birbirine benzediğinden bir devamlılık sağlamış durumda. 120 milyon dolarlık bütçesiyle 6. sırayı Dead Space 2 alıyor. Bu oyun hayatta kalma ögelerini 3. şahıs nişancı özellikleriyle harmanlayıp karşımıza sıkı bir bilim kurgu korku hikayesi çıkarıyor. Ocak 2011'de piyasaya sürülen Dead Space 2 3. bir oyunun da habercisiydi. 5. sırada yer alan oyunun şimdiye kadar saydığımız oyunların hepsinden daha önce çıkmış olması tuhaf olsa da bu oyunun Halo 2 olduğunu söyleyince herhalde taşlar yerine oturacaktır. 2004 yılında çıkmış birinci şahıs nişancı türündeki bu oyun Xbox Live kullanıcıları tarafından listenin en üstünde tutuldu. Fakat Xbox 360 için üretilen Gears of War Halo 2'yi tahttan indirecekti. Buna rağmen Halo 2 yaklaşık 9 milyon kopya satmayı başarmıştı.
Bu dev oyunun yapım maliyeti ise tam 125 milyon dolardı. Listenin 4. sırası Halo'nun geliştiricisi Bungie'nin 2014 yılında sunduğu bir nişancı oyunu olan Destiny'dir. Çıktığı yılın 140 milyon dolarla en pahalı oyunu olan Destiny, ikinci oyunuyla hayranlarını peşinden sürüklemeye devam etti. Geldik listenin ilk üçüne. 1977 yılında çıkan bir serinin yıllar içinde dünya çapında bu kadar tutulacağını düşünmek ve yıllar içinde yapımına devasa bütçeler ayrılan filmler, oyunlarla büyüyeceğini söylemek, tahmin yürütmek epey zor olsa da bunu başaran bir seridir Star Wars. Listenin 3. sırasına tam 200 milyon dolarlık bir bütçeyle oturan oyunuysa Star Wars The Old Republic'tir. Oyun karanlık ve aydınlık tarafın klasik çatışması üzerinde kırılgan bir örtü gibi yerleşir. Devasa çok oyunculu bir maraton olan Old Republic, satışa çıkarıldıktan 3 gün sonra 1 milyon oyuncuya ulaşmıştı ve bu çıktığı 2011 yılı itibariyle bir rekordu. Listenin ikinci sırası muhteşem bir seri olan Call of Duty'ye ait. Modern Warfare 2 oyunu 250 milyon dolarlık bir bütçeye gelmişti ve bu oyuncular tarafından epey konuşulmuştu. Oyuna bu kadar yüksek bütçe ayrılmış olmasının arkasında yatan gerçek kısa sürede açığa çıkmıştı ve 200 milyon doların sadece reklamcılık için ayrıldığı duyurulmuştu. Oyunlar için böyle devasa reklamcılık ücretleri ise yıllar içinde daha önemli bir yer tutacaktı. Listenin birinci sırasında tahmin edileceği gibi GTA 5 bulunuyor. Tam 265 milyon dolarlık bütçesiyle bu dev Rockstar oyunu 3 karakter içeren hikaye yapısı ve son zamanlarda insanları içine çeken online rol yapma meseleleriyle kendinden daha yıllar boyu söz ettireceğe benziyor. Yeni bir GTA oyunu ne zaman gelir bilinmez ama GTA 5 için çağ açan oyunlardan biri de denebilir. Çıktığı yıllarda iyi bir bilgisayar için GTA 5 çalıştırabiliyor denmesi oyunun devasa boyutunu herhalde gözler önüne seriyor. Evet, listenin sonuna geldik. Fakat gelecek yıllarda çıkacak Halo Infinite'in yaklaşık 500 milyon dolara mal olacağını söyleyerek bu listeyi bitirmenin daha mantıklı olacağını düşünüyoruz. Kanala abone olmayı unutmayın ve milyon dolarların milyar dolarlara ulaştığı oyun yapımcılarıyla dolu bir gelecekte görüşmek üzere. Hoşça kalın.